Herkese merhaba. Dünyanın en büyük teknoloji devlerine tek bir adımla kolayca yatırım yapabileceğinizi söylesem ne derdiniz? İşte bugün tam olarak bu iddiayı taşıyan bir fonu, TMG'yi, yani İş Portföy Yabancı Hisse Senedi fonunu mercek altına alıyoruz. Gelin bu fonun içinde ne var ne yok birlikte bakalım.
Şöyle bir düşünün. Apple, Google, Nvidia bu isimlere ayrı ayrı yatırım yapmak hem biraz karmaşık hem de maliyetli görünebilir, değil mi? Peki ya tüm bu devlere ve daha fazlasına tek bir yerden kolayca ulaşmanızı sağlayan bir yol olsaydı? İşte TMG fonu tam da bu sorunun cevabı olmak için var.
Evet, karşınızda TMG. Fonun temel amacı aslında oldukça basit. Türk yatırımcılar için okyanusun ötesine, yani dünyanın en büyük şirketlerine bir kapı açmak. Kısacası portföyünü globale taşımak isteyenler için kurulmuş bir köprü gibi düşünebilirsiniz.
Peki bu fon ne kadar büyük bir yapıdan bahsediyoruz? Bakın, son verilere göre fonun yönettiği toplam varlıkların değeri yaklaşık 4,8 milyar lira. Bu rakam var ya, TMG'nin ne kadar çok yatırımcı tarafından tercih edildiğini ve bir güven oluşturduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi gelelim her yatırımcının ilk sorduğu soruya. Performans nasıl? Yani rakamlar bize ne söylüyor? Bu fon yatırımcısına ne kazandırmış? Bir bakalım.
Ve işte karşınızda en can alıcı rakam. İncelediğimiz yılda fon yatırımcısına tam tamına %48,80'lik bir getiri sağlamış. O yılın piyasa koşullarını düşündüğümüzde bu gerçekten de olağanüstü, dikkat çekici bir performans.
Peki bu getiri tam olarak nereden geliyor? Sadece Aralık ayına yakından baktığımızda çok ilginç bir detay görüyoruz. Fon TL bazında %1,69 kazandırırken dolar bazındaki kazanç sadece %0,53. Aradaki fark nereye gitti? İşte o fark dolar TL kurundaki artıştan geliyor. Yani fonun kazancı hem hisselerin kendi performansından hem de kurdaki yükselişten beslenmiş.
İyi, güzel de bu etkileyici getirileri sağlayan motorun içinde ne var? Hadi şimdi fonun kaputunu açalım ve varlıklarının tam olarak nerelere yatırıldığına bir bakalım. Bu grafik aslında her şeyi tek başına özetliyor. Gördüğünüz gibi fonun neredeyse tamamı, yani %92'yi aşan dev bir kısmı doğrudan yabancı hisse senetlerine yatırılmış. Bu bize ne söylüyor? Bu fonun temkinli bir oyuncu olmadığını, aksine büyüme odaklı, daha agresif bir strateji izlediğini gösteriyor.
Peki o %92'lik devasa dilimin sırrı ne? İşte bu cümlede gizli. Fonun ana rotası, dümeni kırdığı yer, özellikle son yıllara damgasını vuran Amerikan teknoloji devleri.
Ve işte karşınızda fonun adeta yıldızlar geçidi. Portföyün en tepesindeki isimlere bir bakın. Apple, yapay zekanın kralı Nvidia, Google, Microsoft ve Amazon. Bu beş dev şirket fonun performansını sırtlayan ana lokomotifler diyebiliriz.
Ve şimdi belki de en kritik bilgi geliyor. Sadece bu saydığım 5 şirket fonun toplam varlıklarının neredeyse %40'ını oluşturuyor. Bu inanılmaz bir yoğunlaşma demek. Yani ne anlama geliyor? Bu şirketler uçtuğunda fon da onlarla beraber uçuyor ama olur da tökezlerlerse fonu da peşlerinden sürükleme potansiyelleri var. İşte fonun karakterini belirleyen en önemli özellik bu.
Peki portföyün geri kalan %60'lık kısmında neler oluyor? Fon sadece bir teknoloji bahsinden mi ibaret? Tabii ki hayır. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım, yani fonun çeşitlendirme stratejisine.
Fonun pasaportu epey kalabalık görünüyor. Yatırımların ana para birimi dolar olsa da portföyde Euro'dan İsviçre frangına, hatta Japon yenine kadar farklı para birimleri görüyoruz. Bu da bize fonun sadece Amerika ile sınırlı kalmadığını, coğrafi olarak yayılarak kur riskini de dağıtmaya çalıştığını gösteriyor.
Peki ya sektörler? Fon sadece teknoloji mi konuşuyor? Kesinlikle hayır. Portföyü biraz daha deştiğimizde Eli Lilly gibi sağlık devlerini, JP Morgan gibi finansın kalbindeki isimleri, hatta ASML gibi Avrupa sanayisinin kilit oyuncularını görüyoruz. Yani o meşhur bütün yumurtaları aynı sepete koymama stratejisi burada da devrede.
Evet, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde TMG fonunun DNA'si nasıl görünüyor? Haydi şimdi büyük resme bakalım ve her şeyi bir toparlayalım.
İşte TMG'nin kimlik kartı aslında bu. Yüksek büyüme hedefleyen, yani agresif bir hisse fonu. Ağırlıklı olarak hatta %90'ından fazlası yabancı hisselerde. Odak noktası Amerikan teknoloji devleri ama aynı zamanda diğer gelişmiş piyasalara da yayılarak çeşitlendirme yapıyor ve tabii ki döviz bazlı getiri hedefliyor.
Ve tüm bu analiz dönüp dolaşıp bizi yatırımın en temel kurallarından birine getiriyor. Bir portföyde bu kadar yüksek bir yoğunlaşma bir madalyonun iki yüzü gibidir. Bir yüzünde devasa bir getiri potansiyeli varken diğer yüzünde de kaçınılmaz olarak daha yüksek bir risk bulunur.
Peki, tüm bunların sonunda varacağımız yer neresi? TMG'nin teknolojiye yaptığı bu devasa bahis, geleceğe fırlatılan bir roket mi, yoksa tüm değerli yumurtaların toplandığı tek ama muhteşem bir sepet mi? İşte bu analizin ardından bu sorunun cevabını vermek ve kendi stratejinize karar vermek tamamen size kalıyor.